Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yanımda arkadaşım, sınıf arkadaşım Turgay'la beraber e, ne yapacaktık? Heh, Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız.
Murder Mystery dört.
He, Murder Mystery dört aynen. Evet, sen çıkamadın. Evet arkadaşlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü hiç böyle damdazlak girdik yani. Kanka beni şuradan çıkarsana.
Arkadaşlar bir şey bulduk.
Çıkar beni şuradan.
Afrika ağacında.
Aynen. Video sahibi benim, ben çıkacağım. Teşekkürler. Evet bakın buradan çıkınca mesela arkadaşlar şu çatıya çıkabiliyorsunuz.
Evet buydu. Kanka. Kanka bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kanka bak ne yapacağım.
He, benim taktiği kullanıyor ya.
Neredeyim?
Ağacın içinde.
Yeah. Aa atlayamadım.
Arkadaşlar bu arada bakın mesela şuradan şöyle gidip şöyle gidip parkur pro yapıp ana dur bekle.
Arkadaşlar yengemi açmıyoruz artık.
Parkur pro yapıp buraya çıkabiliyorsunuz. Buradan buraya da gidebiliyorsunuz. Öyle. Sonradan şu arkada bir tane gizli geçit gösterdi bana Turgay.
Hiç açmıyoruz. Evet.
Gelin bakalım. Ben oraya bir kere girdim.
Dur ben de geleyim göstereyim.
Şöyle hoppa.
Kanka parkur. Aman parkur demişim, park.
He, park mı? Ben orada değilim. Ben buradan çıkamayacağım da. Bakın mesela şuradan ileriye doğru ta gidebiliyorsunuz. Tabi orada takılıyor sonra. Bu arada arkadaşlar ilk Roblox videosu.
İlk mi? İyi ki de benle.
Evet ilk. İlk de senle.
Kanka yok mu bir Brawl Stars çekmemiz yarın?
Yarın o, o zor ya. Arkadaşlar bugün bu videoya üç like gelirse yarın da Brawl Stars videosu gelebilir.
Ya üç like demeyelim.
üç üç üç. Çok zor kanka.
Kanka yirmi beş.
Hayır, yirmi beş bugün gelemez.
Neden?
Hı, gelemez. Hatta arkadaşlar
Eğer yarın Enes Batur'u geçemezsek kapatıyoruz kanalı.
kapatıyoruz. Enes Batur'u geçemezsek kapatıyoruz. Şaka. Yarın tamam hadi beş. beş like gelemezse bugün on kanka bak kendi mezarını kazarsın.
Hayır on.
Yarın video gelmez. Beni vurdu.
Yok.
Ha tamam. on çok fazla. Bak.
Kanka soru cevap yapalım.
He. Soru cevap mı? He sor. Soru cevap videonun içinde.
on bölü yirmi.
He?
on bölü yirmi.
on bölü yirmi öyle bir şey yok ki.
Var.
Yok.
sıfır virgül pardon sıfır virgül bir sonra eşittir iki artı bilmem ne öyle sayılar. Kanka ben de çıkmak istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu video yedi like.
Aynen bu videoya yedi like gelsin.
Sınırları zorluyorum.
Yarın bu arada takipte kalın, yani bildirimleri falan açın, abone olun tabi. Like de atarsınız.
Abone olmayanlar abone olmaz.
yedi like. Bir şey olmasın yani. Abone olmaz yani, o kadar.
Abone.
<laughs> Ama olun abone. Kanka yalnız ben iki turdur innocent oluyorum.
Kanka hatırlıyor musun? Ben ilk ilk elde girmiştik. Şerif oldum. Murder burada. Biri oldum. Hayır, hayır, baltalı. Balta bir hesap olmuş. Ne diyorum ben? Kanka, kanka.
Neredesin?
Kanka, silah bende, silah bende.
Silah mı? Neredesin ki sen?
Evet, silah bende.
Sen neredesin?
Bende. Kanka, kanka.
Sen neredesin?
Kanka.
Ne oluyor oğlum? Aa, burada katliam olmuş.
Kanka burada murder'la kapışıyorum ben.
Allah! Burada adam var. He.
Kanka silah al.
Gözükmedim herhalde. Yok ya, nasıl gözükmeyeyim? Çok açıktayım. Aga beni bir bıraksana abi.
Silah aldın mı sen?
Abi bir git abi.
Silah aldın mı sen?
La ana adamın arkadaşı almış. Allah kahretsin. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu arada oruçluyum.
Hani küfür yoktu?
Video çekiyorum. Zaten küfür etmedim. Zaten ben
Hani küfür yoktu? Hani sen oruçluydun?
oruçluyum zaten, küfür etmedim ki. Ah, geldi geldi yanıma geldi.
Evet.
Yanıma geldi. Allah.
Vur!
Allah. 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 Bende değil ki silah.
Kanka sen öldün. O seni keser.
Kim demiş?
Kanka bu videoya yedi like gelsin kutu açacağım.
Nasıl kutu açayım?
Bıçak kutusu.
Ha.
yirmi bir bin liram var, açayım ben.
Aç istiyorsan.
doksan beş liralıktan aldım.
Arkadaşlar arkamdan geliyor. Öldürdü ya. Neyse öbür tur başladığında devam ederiz. Bir saniye.
Hmm, ben alıyorum.
Evet arkadaşlar şu anda bonus round geldi. Herkes murder. De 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 de.
Kanka videoyu başlattım.
Evet.
Habersiz yakalandım. <laughs>
Ya neden beni öldürüyorsun? <laughs>
Kanka seni öldürdüm.
Ya.
Kanka demin seni öldüren kişiyi öldürdüm.
Ya neden beni öldürdün ya?
Kanka ne bileyim sen o korkudan ben sen zannetmedim onu.
Ya ben de aslında odaya girdim, sen misin diye bir baktım. Sonradan sen misin? Ben sana sataşmıyorum. Hatta bak bıçağı çektim. Aslında sen böyle, ben de seni çok fark edemedim.
Amca kaydır beni izlesene bir.
Bekle. Tamam dur, videoyu durdurayım.
Be Ana, ne oldu lan? Aa, ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu devam edelim. Şuradan gel kanka, bunu seç, bunu seç. Arkadaşlar bu arada e, Zoom'dan konuşuyoruz yani.
Kanka videoyu durdurabileceğim. Videoyu durdurabileceğim mi?
Video durdurduk değil ki şu anda.
Ay durduracağım mı?
Sonra.
Hı.
Tövbe tövbe. Hadi bakalım. Ya oha ya. Kaç turdur şey innocent çıkıyorum ya.
Abdülkadir. Abdülkadir.
Efendim. Şerif misin?
Kanka.
Murderer mısın?
Kanka.
Efendim.
Sana şüphe ediyorum.
Neden öyle konuşuyorsun? Ben burada saklanacağım. Gel bak. Şu gizli bölmeye gel.
Allah'ım ya.
Oha, burada hacker şeyi var. Hacker. Hacker'ım ben.
Gördüm ya, biliyordum. Sen çünkü öyle demezsin. İnnocent dersin sen direkt. Ben biliyorum. Şerif kim söyleyeyim mi?
Kim?
Grom Artem.
Tamam.
Ama öldür. Üstünde beklesin şerif silahına. Gelenler ölecek.
Hayır hayır.
Böyle bir şey yap. Hep kazanırsın.
Aha gördüm adamı.
Oğlum öldür kanka. Kanka. Onu öldür, o katil işte.
Ya ben katilim. Ben katil. Bak, oo nasıl vuruyor? Ya video sahibi.
Kanka kolundan, kolundan vuruyorum.
Ha doğru.
Durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Kanka bak ben ne yapıyorum? Beni bul. Beni bul bakalım neredeyim ben.
Nereden misin? Bakayım.
Arkalara gel.
Ağaçtasın.
Hayır bak arkalardayım.
Bekle ben şunu bir seçeyim.
Havuza gelsene.
Ha havuza mı? Tamam dur geliyorum.
Kanka gelemeyecek.
Bir saniye geliyorum. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Şıplak şıplak yollar.
Da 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 da. Evet arkadaşlar devam edelim.
Hadi hadi.
Ah dur kanka.
Kızlar mısınız?
Kanka videonun içinde. <laughs>
Ay aferin sana. Şu an video mu? Şu an video mu?
Evet kayıtta.
Kanka.
He.
Orayı silmezsen seni öldürürüm.
He. Sil, silmeyeceğim. Sen kimi öldürüyorsun? Ben şerifim. Ah! <laughs> O neydi?
<laughs>
O neydi?
Kanka benim hala elimde silah biliyor musun?
<laughs> Abi katliam yaptı adam ya. Evet arkadaşlar şu anda kutu açtım.
Aa.
beş yüz liralık. beş yüz lira verdim.
Ice çıktı bana, Ice Forest.
Ya bu ne ya? Mirage verdi bana ya. Evet arkadaşlar bir tane daha kutu açacağım. Ama ben bundan açmayacağım. Bu çok pahalı.
Kanka bıçak kutusu açsana.
Tamam bıçak kutusu nerede? He tamam gördüm gördüm.
Ee, Knife'a gir.
Tamam gördüm. Kaç liralık açayım?
Kanka en alttaki doksan beş.
doksan beş liralık var. Buy dedim.
Kanka çok ucuz.
Aynen bayağı ucuzmuş.
Çok ucuz.
Hadi bakalım ne geliyor arkadaşlar.
Kanka bana Rainbow geldi.
Rrr. Ya Triad geldi. Triad mi ne? Ben tartan istiyordum ya.
Tartan mı?
He.
Kanka şerif deme gözümün önünde öldüm.
<laughs> Hadi bakalım. Bunlar geldi arkadaşlar silah olarak. Silah olarak ben bunu aldım. Bir de bu bıçak olarak bunu aldım.
Kanka benim şeyim sanki.
Evet arkadaşlar şu anda başladık. Birazcık fazla mı vardım? Burası neresi? Ben burada hiç oynamadım.
Aa diye bağırdım. Kanka murder mısın? Dürüst ol.
Innocent'im.
Hayır murder'sın.
Innocent'im ya. Murder Chain'im benim dokuz.
Hayır murder'sın. Kanka murder'sın, ben inanmıyorum sana. Öyle her dediğinde.
İnanma Allah Allah.
Kanka sen hep böyle <laughs> dediğinde murder çıktığın için.
Ya ben ne yaptım ya? Arkadaşlar gördü bak, videonun içinde izlersin.
İzleyeceğim.
Boş yere vurma şimdi beni. Aa, aa gördüm, katili gördüm. E, Grom Artem, Grom Artem.
Kim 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 kim? Gromer'den demin yanımdan geçti biliyor musun?
Grom Artem vallahi o. Demin adamı kovalıyordu, şimdi bana mı taktı bakayım? Yo la benim peşimden. Aa benim peşimden geliyor. Kaç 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 kaç. Burada katliam yapmış. Burada birisini öldürmüş. Kaç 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 kaç. Ben bu adamı nasıl atlatabilirim?
Sen misin şerif?
Ben bu adamı nasıl atlatabilirim?
Uzay uzay uzaylı uzay.
Kanka arkamdan geliyor. Kanka kanka kurtar beni kanka. Kanka kurtar. Git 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 git.
O mu?
Öldüm.
Kapağını gördüm.
Öldüm ya.
Kadın.
Hadi Turgay kaçarsın, yaparsın kardeşim.
Ben kaçtım da. Oradaki adam şerifsi zaten.
Şerif kim bir bakayım. Aa Hero var, Hero.
Ha o ben, o şu yanındaki.
Aynen yanındaki adam.
Beni vurursa ben onu döverim. Ha şurada şurada. Gel bak göstereyim katili.
Aa orada kaç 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 kaç.
Oğlum gel.
Oğlum, vurdu mu? Hayır. Kanka al onu, vur vur. Ah.
Alamadım be.
Bir adam kaldı biliyor musun?
Kanka kaydı başlat. Ya aga bir
Aa kaydı başlatmamışım oğlum demin. Dur şimdi başlattım.
Hadi bir daha alalım.
Ters ters izliyoruz arkadaşlar.
Hoppa.
Allah. Hey, dur.
Burası. Oyunu başlat.
Açtım. Şş,
Kanka adam nereye saklanmış? Tuvalete.
Adam nereye? Bakayım.
Ama süre bitti. Ye.
Yeah kazandık. Yeah yeah yeah. G G yaz, G G yaz.
Arkadaşlara benim silahımı göstersene.
He?
Benim silahımı. Ice Valley.
Neredesin sen? Ha burada mısın?
Şey.
Bakalım. Çekin. Silah. Eh bakın burada. Tamam. Evet arkadaşlar başladık maça.
Kanka murder mısın?
Hayır innocent'im.
Peşinden geliyorsan eğer ki peşinden gelirsen.
Evet arkadaşlar, kaydı başlatmışım. Innocent oldum.
Kanka dur bir.
Efendim söyle.
Sana aldıktı.
Samanlıktan kaldıramadım samanları lüftü. Kanka bak.
Lüftü mü?
Ay züftü. Kanka burada bana bir tane gizli geçit göster.
Ney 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 ney?
Züftü.
Burada yok.
Nasıl yok? Aa, o evin içine giriliyor mu?
Ha burada gizli geçit.
Bakayım.
Kanka dur bir dışarıdan gözüküyor mu? Biliyordum senin olduğunu.
Samanlıktan kaldıramadım samanları züftü. Samanlıktan kaldıramadım samanları lüftü.
Kanka Hiro'yu buldum.
Kim?
beş G R bir bir bir.
Beş kere bir bir bir. Evet arkadaşlar, murder, murder olarak devam ediyoruz.
beş G R. Orada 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 orada.
Hangisi?
Orada.
Bu mu?
Ben göstereceğim sana.
Bu. Bu mu?
Evet. Değil o.
Gitti artık bu. Bu mu?
Evet.
Bu.
Evet. Salak.
Çi. Ne? Kanka videonun içindeyim.
Yok bir şey yok. Sansür bip.
Bip. <laughs> Tamam, hallederim ben orayı.
Kanka o adam o adam şerif.
Bu mu?
Evet silah var kör müsün? Zıplayarak git.
Vuruldum ya.
Vuruldum.
Vuruldum kalbimden vuruldum.
Kanka.
Efendim.
Silahşör korktu. Aman korktu demişim.
Silahşöre dur. Hızlı silahşör.
Hızlı silahşör.
Aa, bonus round.
Arkadaşlar bonzandı bilenler yoruma yaz.
Bonus round'u bilenler yoruma yazsın. Tabii ro- yorum yorumlar açıksa, yorumlar açıksa yazın. otuz bir dakika.
Yarından sonra bu video on beş like olmazsa bir daha ben gelmeyeceğim videolara.
Tabii tabii. Ne? Ne dedin?
Evet. Yarından sonra on beş like olmazsa bu video.
Arkadaşlar yarına kadar on beş bin like, ay on beş like olmazsa bu video Turgay bir daha gelmiyormuş.
on beş mi? O çocuğun içinde var on beş bin like.
Kaç? Oğlum ya.
Kanka.
Sen misin?
Hayır herkes gidiyor sana.
He doğru. Sen beni mi vuracaksın? Vurma kanka. Takım.
Kanka. Aa! Dur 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 tehlikeli.
Kanka takımız.
Dur.
Öldürdüm.
Senin için. Dur, birbirimizi vurmayalım.
Aynen, birbirimize vurmayalım. Aa geldi adam geldi.
Gel çıkalım herkes mi?
Adam geldi.
Herkes şey.
Adam geldi. Adam geldi, kurtar.
Buldum.
Helal. Adamın üzerine tıklıyorum ama adam ölmüyor. Neden?
Bana vurdu. Bana vurma sakın.
Sana vurmuyor.
Aha.
Vurdum.
Nerede adam?
Tek kaldıysak birbirimizden kapışacağız. Bakalım bir.
Tek kaldık mı arkadaş?
Öbür taraftan git sen. Varsa birisi öldü.
Öbür taraf. Tamam. Ortada buluşalım. V S atarız en son.
Kanka yok galiba kimse.
Kanka ben geziniyorum da.
Pusan birisi yoksa. Burada.
Pusan hiç kimse yoktur bence. Çünkü şerif oldukları için. Şimdi evde yan gelip yatmak vardı.
Tamam hadi kapışalım.
Kanka orada mısın? O mu sensin?
Evet.
Tamam hadi ortaya gel. Kanka ben video sahibiyim. Bana salsana lan.
Hayır.
Lütfen.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar şimdi bir kere daha parktayız. Innocent çıktım. Kesin Lakmaro. Kesin sensin.
Hayır, inanmıyorum ben sana.
Sensin.
Kanka ben şerifim.
Vallahi mı? Öldüm ya.
Kim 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 kim?
Ne bileyim bir tane kız.
Bir tane kız.
<laughs>
Allah Allah çok yardımcı oldun.
Evet arkadaşlar şu kutuyu açalım gelin.
Aa!
Neredeydi o kutu?
Ya gene mi kutu açıyorsun kanka?
Evet.
Ben burada şerif olup
Pet. Pet alacağım. Pet alacağım. Bu ne?
pet alma, yer belli ediyor.
üç yüz lira. üç yüz liralık alacağım pet'i. Var yani. Bir üç yüz liralık bir de yüz elli liralık alacağım. Bunu al. Bu alındı mı?
Kanka bana bir güzel bir silah gelmiyor ya.
Aynen. İkisini de aldım.
Bak silah değil de.
He?
Oo geldi. Geldi.
Ne geldi?
Geldi. Bak.
Ne oldu?
Bak silahıma bak.
Bekle. Ben pet alıyorum. Heh.
Bıçağıma bak.
Bakayım. Göremiyorum seni. Ha, oo! <laughs> Bak sen de benim petime. Canım petim.
Ben de alacağım.
Al bak bundan al. Sonra da aslanı alacağım ben. Bir bununla oynayayım.
Kanka aslanı alabilirim.
As petler çok ucuzmuş.
Kanka senin ne kadarın var? Savaşta yazıyor.
Ee, otuz bir bin iki yüz otuz.
E alsana yüz elli lira.
Aldım ikisinden de. Ama ikisini de aynı anda kullanabiliyoruz mu?
Hı hı.
Ah be. Bir şey diyeceğim. Bunlar ne işe yarıyor?
Ben W istiyorum.
Hani perks diye bir şey var. O ne işe yarıyor?
Ha kanka o şey ya, murder olunca kullanıyorsun.
Hey.
Hayır böyle görünmez falan olabiliyorsun. Allah istiyorsun. Çok güzel onlar.
Ha. Dur bakayım alayım.
Efekt. Kanka efekt alacağım.
Görünmez ne? Nerede ki?
Kanka ön, gösteriyor orada. Kanka artık benden yeşil asit çıkıyor.
Göstermiyor. Kanka göstermiyor.
Kanka bak menüye gir, shop'a gir.
Evet.
Perks'e gir.
Ana dur dur. Maç başladı. Evet arkadaşlar yine Innocent. Ya Murder'da durmuştu. Tekrardan Innocent'e geçti.
Yalancı.
Vallahi.
Ben herkesten uzak oynayacağım bu oyunu artık ya. Kanka sen nesin? Arkamdaki kız. Arkadaşlar şu anda kaydı durdurup bakmak istiyorum ama. Olmaz işte o iş.
Nerede arkamdaki kız?
Ya arkamdaki kız sanki e, şeydi. Bıçak çıkardı gibi gördüm.
Kanka çıkarttıysa söyle, ateş ederiz.
Vallahi bak sanki ama yani. Bo boş yere vurma da. Ateş et. Aha şey. Grom Artem. Grom Artem. Şuranın içine girdi. Grom Artem. Hani vardı ya bir tane çocuk. Yeşil bir tane şey vardı.
Hmm.
İşte o.
Onu vuracağım.
Sen şerif misin be? Ya da kahraman mısın?
Şerif.
Dışarıda düğün mü? Dışarıdan konvoy mu geçiyor? Bir saniye.
Nerede?
Yok geçmiyormuş arkadaşlar. <laughs> Ne?
Sizler nerede?
Dur bekle videoyu durdurayım söyleyeyim. Evet arkadaşlar yine bir tura başladık ama Innocent artık bıktım.
Ar- Arkadaşlar bu oyun beni sevmiyor. Kaç gün şerif oldum, hero oldum.
Aynen beni de.
Sen niye peşimden geliyorsun?
Ne bileyim. Sen gidiyorsun diye ben de gittim.
Bir sürü murder falan oldum, kazandım. Hiç beni şey yapmadı yani. Murder.
Hadi gelin toplantı yapacağız. Ben patronum. Hadi yapıyoruz toplantı.
Ben emotlarda alayım oturma şeyini.
Evet arkadaşlar. Çekilir misin robotum önümden? Robotum çekilir misin? Aynen sen sen uç sen uç.
Bekle.
Neyse. Başka hangi petler var? Bir saniye shop'a bir girip bakacağım. Oo, oo, oo. Domino's Box diyor. Bu ne lan? Bir bakacağım ben onu. He. Bu şeyden verebiliyor. Bir alayım bakayım ne gelecek. Hadi şapka gelsin. Öyle bir şey galiba. Bir saniye. Evet arkadaşlar devam edebiliriz.
Kanka video kaydı şu an açık mı?
Bana şey geldi. Ee, tembel hayvan geldi. Kanka açık video.
O zaman niye bağırıyorsun?
Dara He?
Videoların bu yüzden izlenmiyor biliyorsun değil mi?
Hayır kapalıydı demin videom mu?
Kanka yalnız balyoz da çok büyük.
Nasıl? Çok güç.
Kanka bak asit çıkıyor arkanda.
Aynen gördüm. Şeyden aldın değil mi? Efekt.
Evet sen de alsana ama asit alma sen, başka al.
Ne alayım?
Ya da asit al. Sen katil olursan birisini öldürsün, ben ben asılırım mesela, ben öldürürüm. Beni öldürür.
Ya da ben şey alacağım. Ben bunu alacağım ya. Çok güzel bu.
Evet ya da sen.
Baksana bak. Aldım. Bekle. İnventör nerede? Hı, göremiyorum.
Kanka üstte misin altta mısın?
He doğru. Tamam tamam aldım. Bekle.
Balyozumla tokatlıyorum seni.
Efekt. Şunu. Donandım bak. Yarasa. Ay korona oldum, korona oldum.
Yarasa.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yaramasa yara. Kanka.
Şimdi arkamdan yarasa çıkıyor.
De.
Korona olmuşum kanka ben. Haberim yok.
Kanka ben de mutant olmuşum.
He?
Ben de mutasyon geçirmişim hafiften.
Aynen.
Balyozum hafiften mutasyon geçirmiş değil mi?
Hoppa çıktım. Aynen. Ne dediğini duymadım ama öyledir.
Çok büyümüş, rengarenk, de bir bu kalemun gibi renk değişti.
Kanka konuşurken elini çek şeyden.
Neyden?
Mikrofondan.
Kanka ne yapayım ben iki telefondan birini Zoom'dan giriyorum sonra o yüzden oyun açıyorum. Şu an telefon ateş, tost makinesi gibi.
Tost. Hadi çık.
Şu an.
Kafama bin. Bin kafama. Aa dur başladı başladı. Hadi artık bak yüzde dokuz şansım var. Hala innocent oluyorum ya.
Kanka senin, sen niye bu kadar şanslısın?
Ne bileyim. Burası herhalde erkeklerin mi? Aynen burası erkeklerin. Aa ne oluyor? Çok kötü bir yer.
Ne?
Bir saniye ben bir gizli geçide geçeceğim. Dı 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 dı. Dı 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 pı dı pı dı.
Kanka şerifi buldum ve öldürdüm.
Ne?
Şerifi buldum ve öldürdüm.
Şerifi bulup öldürdün mü?
Hı hı. Kanka gel, seni öldürmeyeceğim ama bir gelsene şuraya.
Neredesin?
Öldürmeyeceğim bak, yemin ediyorum.
Tamam.
Balyozun büyüklüğüne bak.
Neredesin?
Üst kattayım.
Üst kat nereden çıkılıyor?
Öldürmeyeceğim, dibime de gelme sakın. Bak kapının oradayım, gelme.
Üst kata ne?
Yavaş yavaş.
Nereden çıkılıyor oğlum üst kata? He tamam gördüm. Geliyorum bekle. Neredesin?
Dur bir sakın dur hemen girme ha.
Kanka geliyorum yavaş yavaş.
Kanka balyozun büyüklüğüne bak.
Buradayım. Vay dur lan. Evet arkadaşlar devam edelim.
R G niye dedi?
Şimdi maç başladı. Oo herkes murderer. Kanka beni öldürme.
Kanka öldüremeyeceğim.
Öldürme.
Aaaa, öldüreceğim.
Ya herkes burada. Kanka yanındayım yanında. Yanında. Ah, ah. Adamlar bana gelecek. Kaç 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 kaç. Bu adamlar bana takıntılı ya, ben öldüm ya. Evet arkadaşlar bıçak kutusu açtım, bakalım ne çıkacak. Aslında atlayabilirim ama hiç atlamayacağım yani. Böyle daha güzel heyecan. Ya bu ne ya? Onların içinde vere vere bunu mu verdin? Bu ne? Hey. Dı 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 dı. Aa yukarıda bir şey var, o ne?
Kanka korkuyorum. Tek kaldık galiba şurada.
Dur. Turgay'ı izleyeyim. Ana ne oldu?
Nasıl beni o?
Ne?
Nasıl kesti beni?
Öldün mü?
Evet de iki metre uzağındaydı. Nasıl kesti?
E keser o. O keser.
Bir sap balta olamadım.
Bakalım.
Hangi atasözüdür? Bir sap balta olamadı.
Bu bu.
Düzeltsene. Bir sap, sap balta olamadım. Nasıl bir atasözüdür doğrusu?
Sap bir balta alamadım.
Bir baltaya sap olamadım.
Ah be. <laughs> Hadi bak. Ya yine innocent, çok yüksek değerim var. Ederim var diyorum.
Eder.
İstemiyorsunuz.
Kanka değer al. Ama Robux'lu galiba. Paralı da olabilir. Oyun paralı.
Burada birisi var mı? Hayır yok.
Kanka gizli geçide gel.
Gizli geçide geliyorum. Nerede ki o gizli geçit? He.
Hapishanede.
Zaten hapishanede oynuyoruz.
Düz hapishane. Yani böyle zincir şey parmaklıklar arkası falan.
Gördüm gördüm.
Orada bir kağıt var en sonda. Kapı, kapının kapalı olduğu yerde.
Aa, ben yanlış yere girmişim. Burada da bir tane gizli geçit vardı da ondan.
Kanka kapının kapının kapalı olduğu yerde.
Burada da bir tane şey vardı. Burada herkes ölmüş.
Öldü mü?
Hayır, Şerif arkasında da şeyi kovalıyor.
Öldü.
Kanka kapalı hiçbir yere giremiyorum.
Kanka öldü mü?
Ne, kim?
Bak orada orada gel gel.
Aa, geldim geldim. Kanka bu arada katili gördüm, Şerif'i kovalıyordu.
Burada. Heh. Geldin mi? Bak burada. Tam bura bura bura. Da, dağa çıkma.
Çıkmıyor.
Kanka böyle kamerayı içine doğru yaklaştırsana.
Dur bekle yapayım. Aha, çok güzel gözüküyor. Ben petimi ben petimi yok edeceğim ya, bir saniye.
Ha böyle daha iyi. İnsan. Evet ya çok yer kaplıyor. Benim balyozum da çok yer kaplıyor.
Şöyle. Nasıl? Heh, şöyle. Tamam. Neredesin? Dur bakayım ben bir dışarı çık.
Oo kanka gel bak. Al şuraya.
Oo, çok güzel.
Oğlum bak şuraya atlayabilir miyiz? Aa atladım. Böyle köşeden köşeden.
Ben de geçtim.
<laughs>
Çok güzel. Arkadaşlar biz burada e, birazcık duralım, sonradan videoyu devam ederiz.
Hadi bana da.
Ne bakın? <laughs> Evet arkadaşlar biz burada birazcık duracağız. Yani seksen doksan saniye falan. Sonradan videoyu başlatırım.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar cidden uzun süredir burada.
Adam biliyormuş burayı.
Adam dibimize girdi ya. <laughs> Yemin ederim kurgu değil ama tam videoyu başlattığım saniyede geldi adam.
Düşünsene o bizim arkadaşımızmış, o bizi öldü.
Cidden hiçbir bağlantım yok o adamla. Kim bilmiyorum ama tam videoyu başlattığımda geldi.
Bu video yarından sonra on bekle bir şey söyleyeceğim. Eğer bu video yarından sonra on beş like olursa, ya olmazsa ben gelmem. Olursa Ömer'le birlikte çekeceğiz.
Aynen.
Kanka yalnız on beş biraz fazla ya. beş de bak.
Yedi.
Hayır beş.
Yedi.
beş.
Yedi.
Tamam hadi yedi arkadaşlar.
Açık arttırma.
Hadi yedi. Ya oha! Çok yüksek şeyim var, şansım var. Ama hala yapmıyor. yüzde yirmi var, hala yapmıyor ya.
Allah Allah ne diyor ya?
Ayda. Kanka burada bir bildiğin gizli geçit. Gizli geçide gelsene.
Var gel.
Gizli geçide gel.
Ora ora.
Oha nereye girdim? Kanka bir kapının, bütün kapıların içinden gir. Ben bir tanesini...
Kanka sessiz ol tamam mı? Ben asla katil değilim.
Ya.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Ay! Öldürmeyeceğim dedim de ben vurdum yanlışlıkla seni. Kanka göstereceğim ya çok efsane.
Hep ay merhaba arkadaşlar.
Gelsene.
Şimdi e, şey oldum.
Buranın arkası.
Devam edebiliriz. Şerif oldum. Bu kim? Kanka çekil vurayım adamı.
O mu?
Tık. Aa beni öldürdü.
Okey. Ben de
Evet arkadaşlar şimdi e, videomuz bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve Kedi Kafası kanalına abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın.